Bugün siyer kitaplarımızda meşhur birinci Akabe biatına geldikleri zaman Allah Resulü sallallahu aleyhi ve selleme orada biat ettiler. Ve o gün Medine'de seksene yakın kişi Müslüman oldu. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem bir yılın çalışmasını Esad İbni Zürare bu şekilde anlattı. Dedi ki en nihayetinde dönecekleri zaman ya Resulallah bize bir kişi versen, bu kişi bizle birlikte Medine'ye gelse, hem bize imam olsa, namazlarımızda bizi namaz kıldırsa, hem de bize Kur'an'ı öğretse, böyle birini verebilir misin? Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem hiç düşünmeden Musab İbni Umeyr dedi. Çağırdı Musab İbni Umeyr'i ve o gençlerle beraber Medine'ye gönderdi. İkinci Akabe, Akabe biatına geldikleri zaman Musab İbni Umeyr'in söylemiş olduğu bir şey var. Ya Resulullah diyorum, Medine'de İslam'ın girmediği ev kalmadı. Düşünün, o gün Evs ve Hazreç var ve Medine'nin nüfusu o gün için on bin nüfus olarak zikredilir, anlatılır. Ve Musab İbni Umeyr öyle bir davet çalışması yaptı ki tek bir kişi ve bütün Medine'deki evlere imanı sokmasına vesile oldu. Bunu neyle yaptı? Kesinlikle ihlas ve takvasıyla. Çünkü Evs ve Hazreç ikisi de Musab İbni Umeyr'i ilk Medine'ye geldiği anda öldürmek için geldiler. Ellerinde kılıçlarla ya Medine'yi terk edip Yesrib'i terk edip gideceksin ya da seni burada öldüreceğiz dediler. Musab İbni Umeyr'in onlara söylemiş olduğu bir şey var. Gelin beni dinleyin. Size bir söz anlatayım. Kabul, eğer bunu kabul ederseniz kabul edersiniz. Hoşunuza giderse kabul edersiniz. Hoşunuza gitmese de ben çıkar giderim dedi. Musab İbni Umeyr orada onlara İslam'ı anlattı, tevhidi anlattı ve o insanlar kabul etti. Evs'in başındaki o sahabe kabul edince arkasındaki bütün kabilesi kabul etti. Hazreç'in başındaki o kişi kabul edince lideri Hazreç'in tamamı kabul etti ve bu şekilde Medine İslam'a hazır oldu. Bunu Musab